Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Sever. Ee, cagl art Atölye'ye hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir Yeni Zelanda şarkısı var. Ee, onunla ilgili böyle ritim, beden perküsyonu yapacağız. Ee, umarım beğenirsiniz. Şarkı şöyle: Epo, I tai tai, E ve Tukki Tukki diye böyle sözler var. Onların her birine bir e, ritmik hareket bulduk. Ee, onları farklı kombinasyonlarla deneyerek güzel bir video yapacağız. Peki, hazır mıyız?
Evet.
Evet. <laughs> Peki. Dört tane kelimemiz var. Bir tanesi Epo. Epo için şunu yapıyoruz. İki kere vuruyoruz. Peki. Bir, iki, üç. Epo.
Epo.
Süper. Şimdi tai tai. I tai tai. Bunun için de alkış yapacağız. İki kere. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Tai tai. Süper. Üçüncü olarak da E. Yani şu şekilde. Şu şekilde. Ee, ne? Omuzlarımıza çapraz vuracağız. Ama bu şarkı böyle E diye uzadığı için ee, birden fazla vurulabiliyor. Hazır mıyız? E. Süper. Şimdi şarkımızın dört tane bölümü var. Söylüyorum. Epo, i, tai, tai, e. Yani epo, i, tai, tai, e. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Beraber söyleyelim ama. Hazırsanız siz de kalkın. Bir, iki, üç.
Epo i tai tai ye.
Süper. Dört bölümün ilki Epo, i, tai, tai, E'di. Diğeri de Epo, i, tai, tai, E. Tamam mı? İkisini birden yapalım. Bir, iki, üç.
Epo i tai tai ye. Epo i tai tai ye.
Süper. Üçüncü bölüme geçtik. Burada biraz karışacak. Epo, i, tai, tai, Epo, i, tuki, tuki. Tuki, tuki de iki kere şunu yapacağız. Bir daha söylüyorum. Epo, i, tai, tai, epo, i, tuki, tuki. Hazır mıyız? bir, iki, üçü yapmıştık. Üçüncüyü şimdi deneyelim, sonra birden üçe kadar yaparız. bir, iki, üç.
Epo i tai tai, epo i tiki tiki.
Süper. Üçünü birleştirelim. En sonunda dördüncüyü öğrenince hepsini birden yaparız. Hazır mıyız?
Hı hı.
Başlıyoruz. bir, iki, üç.
Epo i tai tai ye. Epo i tai tai ye.
Epo, i, tai, tai, epo, i, tuki, tuki. Süper. Şimdi ilk üçünü yaptık. Dördüncüye geçtik. Dördüncüde de epo, i, tuki, tuki, ye yapıyoruz. Tamam mı? Başlıyoruz. Peki. Bu genel bir çekim olsun. Hepimizi birden alalım. Tamam. Bu sayede geneli görmüş oluruz. Bir, iki, üç.
Epo i tai tai ye. Epo i tai tai ye.
Epo i tai tai epo i tuki tuki epo i tuki tuki ye.
Süper. Ya karışabilir. Ee, karışık. Normal. Peki. Şimdi bunu e, hareketleri yapmadan biraz zorlaştıracağız. Bir level atlatacağız ama onun için böyle level atlatmayalım, yarım gidelim. Nasıl yani? Ritim, beden perküsyonunu yapmadan sağa sola hareket edeceğiz. Bunu da şöyle dört bölümdü. Birinciyi bu tarafa doğru, ikinciyi bu tarafa, üçüncüyü bu tarafa, dördüncüyü bu tarafa. Hareket yapmadan şarkı söyleyerek ilerleyelim. Hazır mıyız?
Evet.
Bir, iki, üç.
Epo i tai tai ye. Epo i tai tai ye. Epo i tai tai epo i tuki tuki epo i tuki tuki ye.
Süper. Hadi zorlaştırıyoruz. Level'ı nasıl atlatacağız? Hem hareketi yapacağız hem de ritim. Hazır mıyız? Peki. Bir, iki, karıştırırsak sıkıntı değil, devam edin. Bir, iki, üç.
Epo i tai tai ye. Epo i tai tai ye. Epo i tai tai epo i tuki tuki epo i tuki tuki ye.
Evet, karıştı. Güzel. Tamam. Evet. Hadi bunu bir level daha karıştıracağız. Şöyle yapalım.
Benle sen sırt sırta verelim.
İçeri geçelim.
Evet.
Tamam mı? Peki.
Biraz çamurlu ama.
Erkekler olarak ikimiz sırt sırta verdik.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Sosyal mesafeyi koruyoruz.
Sağa döneceğiz. Bir sağa döneceğiz.
Evet. Peki. Herkes sağına dönüyor. Biz de sağımıza, siz de sağınıza. Tamam mı? Peki. Bir, iki, evet. Bir, iki, üç.
Epo i tai tai ye. Epo i tai tai ye. Epo i tai tai epo i tuki tuki epo i tuki tuki ye.
Süper. <laughs> Peki. Daha da karıştırdık.
Tamam.
Şimdi biraz zihnimizi karıştıralım. Şöyle olsun. Ee, erkekler, hatta kızlar birinciyi söylesin. Erkek olarak erkekler biz susalım. Onlar ikinciyi söylediğinde biz birinciye gireceğiz.
Tamam.
Onlar üçüncüye girdiğinde biz ikinciye gireceğiz.
Tamam.
Onlar dördüncüye girdiğinde biz üçüncüye. Onlar bire tekrar başa döndüğünde biz dördü yapmış olacağız. Yani biz bir adım sonradan geleceğiz. Hazır mıyız?
Hareket yapmıyoruz.
Devam edelim aynen. Siz hareket hareketi yapmayalım.
Hareketi yapacağız mı? Tamam.
Çünkü kafa karışacak.
Bir sonraki hareket yapalım.
Hareket, bir sonrakinde de hareketi yapalım, bitirelim. Hazır mıyız? Bir, sosyal mesafe. Bir, iki, biz başlamıyoruz. Başlıyorsunuz. bir, iki, üç, başla.
Epo i tai tai ye.
Epo i tai tai ye. Epo i tai tai ye.
Epo i tuku tuku.
Epo i tai tai. Epo i tuki tuki. Epo i tuki tuki ye. Epo i tai tai ye. Epo i tai tai ye.
Epo i tuku tuku.
Epo i tai tai. Epo i tuki tuki. Epo i tuki tuki ye. Süper. Şimdi bunu hareketli yapıyoruz. Tamam mı?
Yine biz önden, siz arkadan.
Aynen. Siz önden gidiyorsunuz. Biz arkadan, bu sefer hareketler girecek. Birbirimize bakarsak karıştırırız. <laughs> Aynen. Peki. Evet, çok çok mu düşünüyoruz? Çok mu düşünüyoruz? Hareketler var, söz var, e, kafa karıştırıcı unsurlar var. Hem kulakta hem görsel olarak. Peki. Hazır mıyız?
Hareket var mı, değil mi?
Var. Başlıyoruz. bir, iki, üç, başla.
Epo i tai tai ye.
Epo Ne oluyor burada?
i tai tai.
Evet.
Hareket etmiyor muyuz?
Hareket etmiyoruz. Ya şey, hareket derken ritim var.
Tamam, pardon.
Evet, başla. Evet. bir, iki, üç, başla.
Epo i tai tai ye.
Epo i tai tai ye. Epo i tai tai ye.
Epo i tuku tuku.
Epo i tai tai. Epo i tuki tuki. Epo i tuki tuki ye. Epo i tai tai ye. Epo i tai tai ye.
Epo i tuku tuku.
Epo i tai tai. Epo i tuki tuki. Epo i tuki tuki ye. Evet, süper. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Öğrenelim, öğrencilerle yapalım, büyüklerle yapalım. Kanala abone olmayı da unutmayalım.